Felsefe tarihi notlarına hoş geldiniz. Bugün kim var masada?
Bugün masamızda Maurice Paul Ricoeur var.
Ricoeur. Gadamer'le aralarında kanlı bıçaklı bir husumet olduğu falan söylenir. Doğru mu bu?
<laughs> Haha, husumet demeyelim de bayağı tatlı bir rekabet diyelim. Aslında temelde aynı yerden yola çıkıyorlar ama vurguladıkları noktalar o kadar farklı ki.
Öyle mi?
Evet, bugün tam da bu farklar üzerinden Ricoeur'ün dünyasına gireceğiz. Yani bu sohbetimiz bir metni nasıl okumamız gerektiğinden tut da kendi eylemlerimizi nasıl anlamlandırmamız gerektiğine kadar uzanan bir yolculuk olacak.
O zaman hadi bakalım bu tatlı rekabeti masaya yatıralım. İlk raundu kim hangi konuyla başlatıyor?
Bak, ilk mesele şu. Hakikat mi, yöntem mi? Gadamer, hakikati ve bilimsel yöntemi birbirinden çok keskin bir şekilde ayırıyor.
Nasıl yani?
Ona göre felsefenin alanı, tinsel bilimlerin alanı, doğa bilimlerinin o katı yöntemlerinden tamamen ayrıdır. Ricoeur ise bu ayrıma fena halde bozuluyor. Felsefenin insan bilimleriyle, yani psikolojiyle, sosyolojiyle ciddi bir diyaloğa girmesi gerektiğini düşünüyor.
Yani Ricoeur felsefecilere diyor ki, o fil dişi kuleden bir inin de azıcık laboratuvar yüzü görün, elinize bir deney tüpü alın. <laughs>
Aynen öyle. Gadamer'in bu yöntem karşıtı tutumunun yorumsama teorisini, yani hermeneutiği zayıflattığını iddia ediyor.
Hı.
Doğrulama diye bir derdimiz olmalı diyor. Yani bir yorumun geçerliliğini nasıl test edeceğiz sorusuna es geçemeyiz. Gadamer bu konuyu biraz havada bırakıyor, daha çok geleneğe, sezgiye vurgu yapıyor. Ama Ricoeur için bu yeterli değil.
Anladım, yani felsefe dediğin şeyin de bir sağlaması, bir doğrulaması olmalı mı diyor. Bu felsefe için biraz fazla materyalist bir yaklaşım değil mi?
<laughs> Evet, bir nevi öyle. Felsefenin keyfi yorumlara boğulmasını istemiyor. Bir yorumun diğerinden daha olası, daha makul olduğunu gösterebilmeliyiz diyor.
Mantıklı.
İşte bu yüzden insan bilimlerinin yöntemlerine kapıyı kapatamayız. Bu ilk ve temel ayrılıkları.
Tamam, felsefe biraz bilimsel olsun istiyor. Gadamer'den ilk kopuşu bu. Ama sanırım asıl bomba ikinci konuda patlıyor. Şu meşhur kitapla sohbet etme meselesi. Kulağa çok romantik bir fikir gibi geliyor. Nesi yanlış olabilir ki bunun?
Evet, kulağa hoş geliyor. Bu Gadamer'in meşhur sohbet modeli. Gadamer'e göre bir metni anlamak karşılıklı iki insanın sohbet etmesi gibidir.
Harika işte.
Bir soru-cevap alışverişidir. Metin sana bir şey söyler, sen ona bir soru sorarsın, o cevap verir.
Kitapla dertleşmek gibi. Daha ne olsun?
İşte Ricoeur buna şiddetle karşı çıkıyor. Bir metinle okur arasındaki ilişki iki insanın yüz yüze sohbeti gibi değildir diyor.
Neden değilmiş?
Çünkü arada devasa bir fark var. Metin yazıyla sabitlenmiştir ve bu sabitleme her şeyi değiştirir.
Nasıl yani? Yazıya dökülünce ne oluyor ki? Metne ruh mu üfleniyor? Büyü falan mı bu?
Haha, bir nevi büyü aslında. Yazıya döküldüğü an söylenen söz söyleyen kişiden, yani yazarından özgürleşir.
Özgürleşir mi?
Evet, Yazarın niyetiyle metnin anlamı artık aynı şey değildir. Metin, kendi ayakları üzerinde duran özerk bir varlığa dönüşür. Ricoeur bu konuda o kadar ileri gidiyor ki, dinle.
Dinliyorum.
Yaşayan yazarları bile ölü, kitaplarını da ölümlerinden sonra yayımlanmış gibi düşünmeliyiz diyor. Ancak o zaman metinle gerçek ilişkimiz tam olurmuş.
Dur, bir dakika. Ne? Yani yazarın ne demek istediğinin hiçbir önemi yok mu şimdi? Tolstoy mezarında takla atmıyor mudur bu lafı duyunca? Ben onu demek istemedim diye bağırmıyor mudur?
<laughs> Muhtemelen bağırıyordur. Ama Ricoeur'e göre önemli olan yazarın bir zamanlar ne demek istediği değil, metnin artık bize ne dediğidir.
Vay canına.
Metnin kariyeri yazarının ufkunu aşar ve kendi yoluna gider. Yazarın niyeti metnin olası anlamlarından sadece biridir, tek ve mutlak anlamı değil.
Bu yazar metin ayrımı gerçekten radikalmiş. Peki bu ayrımı mümkün kılan şey ne? Anladığım kadarıyla araya bir mesafe giriyor. Üçüncü round da bu sanırım.
Aynen öyle. Üçüncü ve en önemli nokta bu. Mesafe koyma ya da uzaklaşma, yani distanciation kavramı. Gadamer için metinle aramızdaki tarihsel ya da kültürel mesafe aşılması gereken, ortadan kaldırılması gereken negatif bir şeydir. Anlamanın önündeki bir engeldir.
Evet, mantıklı olan bu zaten.
Ricoeur ise tam tersini söylüyor. Bu mesafe pozitif ve hatta üretken bir işlev görür.
Şimdi bu hiç mantıklı gelmedi. Bir şeyi anlamak için ona yaklaşman gerekmez mi? Uzaklaşmak nasıl iyi bir şey olabilir ki?
Şöyle düşün. Çocukken okuduğun bir masal kitabını bugün tekrar eline aldığında o kitap sana bambaşka şeyler söyler, değil mi?
Evet, evet.
Belki o zaman fark etmediğin imaları, karakterlerin derinliğini görürsün. İşte bu, zamanla aranıza giren o mesafe sayesinde oluyor. O mesafe, metni kendi çocukluk bağlamından koparıp senin bugünkü yetişkin dünyanda yeniden canlandırıyor.
Anladım.
Metni ölümsüz yapan, onu yaşayan bir şey haline getiren tam da bu mesafedir. Metni kendi orijinal bağlamından yabancılaştıran bu mesafe, ona bir tür özerklik kazandırıyor. Ve bu özerklik sayesinde metin sürekli yeni bağlamlarda yeniden hayat bulabiliyor.
Bu yeniden canlandırma fikri hoşuma gitti. Metin bir nevi zaman makinesi gibi. Peki bu canlandırma eylemini yapan okurun rolü ne tam olarak? Biz sadece bir alıcı mıyız yoksa işin içinde daha fazlası mı var?
Çok daha fazlası var. İşte bu yeniden canlandırma eylemine Ricoeur benimseme diyor. Appropriation.
Benimseme.
Bu, başlangıçta yabancı olanı kendinin kılmak demek. Okurun görevi, metnin potansiyel anlamını gerçekleştirmektir. Çünkü bir metin, onu okuyabilen herkese seslenir ve kendi dinleyici kitlesini kendisi yaratır.
Okumak, metnin kaderinin tamamlandığı, ete kemiğe büründüğü somut eylemdir.
Peki metnin anlamı tam olarak nerede o zaman? Yazarın kafasında değil, metnin kendisinde de tam değil. Nerede bu gizemli anlam, havada mı asılı duruyor?
Güzel soru. Metnin anlamı onun referansıdır. Ama bu referans yazarın niyeti ya da dış dünyadaki somut bir nesne değil. Ricoeur buna metnin dünyası diyor.
Metnin dünyası.
Evet, metnin bize açtığı, sunduğu o olası dünya. Mesela Yunanların dünyası dediğimizde coğrafi bir yerden değil, bir değerler bütününden, bir varoluş biçiminden, bir dünya anlayışından bahsederiz ya, işte onun gibi. Her metin bize yaşanabilir bir dünya önerir.
Bu metnin dünyası dediğin şey Yüzüklerin Efendisi gibi fantastik romanlar için geçerli herhalde sadece, değil mi? Elflerin dünyası, hobbitlerin dünyası falan.
Hayır, işte kilit nokta bu. Ricoeur'e göre ne kadar kurgusal ya da şiirsel olursa olsun bir dünya ifade etmeyen, gerçeklikle bir şekilde bağ kurmayan hiçbir metin yoktur.
Hiçbir metin mi?
Evet, şiirler, romanlar, masallar hepsi gündelik gerçekliği askıya alarak bize yeni varoluş biçimleri, içinde yaşayabileceğimiz olası dünyalar sunar. Bize kendimizi ve gerçekliği görmenin yeni yollarını gösterirler.
Peki bu dünyayı benimseyince ne oluyor? Hayatımıza biraz heyecan mı geliyor <laughs> sadece? Ne işimize yarıyor bu kadar felsefe?
Çok daha fazlası. Bak, burası işin zirvesi. Metnin dünyasını benimserken okur, yani benlik, kendini yeniden benimser, yeni bir benlik kazanır.
Vay be.
Ricoeur o meşhur soruyu soruyor. Aşkı ve nefreti, ahlaki duyguları, kısacası benlik dediğimiz her şeyi, eğer edebiyat tarafından dile getirilip ifade edilmeseydi, nereden bilecektik?
Vay, yani bir kitabı okuyup bitirdiğimizde artık aynı kişi değiliz, öyle mi? Dur bakalım, bir yemek kitabı okusam bile mi bu geçerli? <laughs> Soğan doğrama sanatı ve benliğimin dönüşümü falan mı?
Kesinlikle. <laughs> Tam olarak öyle. O yemek kitabı sana sadece tarif vermez. Sana içinde yaratıcı bir aşçı olduğun, sevdiklerini besleyen, sofralar kuran biri olduğun bir dünya sunar.
Gerçekten mi?
Tabii. Misafirlerini mutlu eden, yemekle neşe yaratan biri olma olasılığını açar. O kitabı okuduktan sonra kendini mutfakta daha yetkin, daha yaratıcı biri olarak görebilirsin. İşte bu Ricoeur'un bahsettiği genişletilmiş benliktir.
Genişletilmiş benlik, sevdim bunu.
Anlamak, kendini metne yansıtmak değil, metnin önerdiği dünyaları kavrayarak ondan genişletilmiş bir benlik almaktır. Yani narsist egonun bir kenara bırakılıp yeni bir olasılığa kendini açtığın bir an bu.
Tamam, metinleri nasıl okuyacağımızı, hatta yemek kitaplarının bizi nasıl değiştireceğini anladık. Bu bile yeterince sarsıcı.
Peki bu felsefenin kitapların dışında bir faydası var mı? Yani gündelik hayatta mesela insan eylemlerini anlamak için kullanabilir miyiz?
Olmaz mı? Ricoeur'ın en can alıcı ve dahiyane hamlelerinden biri de bu zaten. Metin için geliştirdiği bu yorumlama modelini alıp doğrudan insan eylemlerine uyguluyor.
Ciddi misin?
Anlamlı eylem tıpkı bir metin gibi düşünülebilir ve okunabilir diyor.
Dur bakalım. Eylemlerimiz nasıl metin gibi olabilir ki? Yaptığımız hareketler havaya yazılan görünmez harfler mi yani?
Şöyle düşün, nasıl ki bir metin yazarından kopup kendi hayatını yaşarsa, bir eylem de onu yapan kişiden, yani failinden kopup kendi sonuçlarını doğurur. Eylemlerimiz bizden kaçar ve hiç niyet etmediğimiz, öngörmediğimiz etkilere sahip olur. Birine yardım etmek için yaptığın bir iyilik, hiç beklemediğin bir şekilde başka birinin zarar görmesine neden olabilir. Tıpkı metin gibi eylem de özerkleşir.
Eylemlerimiz bizden kaçar. Bu biraz ürkütücü geldi kulağa. Ben yapmadım, eylemim yaptı gibi bir bahaneye dönüşmez mi bu? Yaptıklarımızdan sorumlu değil miyiz yani?
Sorumluyuz elbette. Bu bir sorumluluktan kaçış değil. Sadece eylemin anlamının bizim niyetimize indirgenemeyeceğini söylüyor.
Anladım.
Bir eylemin anlamı bizim kafamızın içinde değil, paylaşılan toplumsal pratiklerin, kuralların, değerlerin içindedir. Kişiler arası bir şeydir. Sosyal bilimlerin görevi de tam olarak bu anlam ağlarını çözmek. Yani eylemleri bir metin gibi yorumlamaktır.
O zaman sosyal bilimci bir nevi dedektif gibi insanların niyetlerinin arkasındaki gerçek anlamı mı arıyor?
Sadece onu değil. Hatta çoğu zaman insanların kendi eylemleri hakkındaki yorumlarını, kendi açıklamalarını bir kenara bırakmak zorunda kalır.
Neden?
Çünkü insanlar ne yaptıklarını söyleseler de aslında başka bir şey yapıyor olabilirler. Kendi eylemlerinin anlamı hakkında yanılıyor olabilirler. Ricoeur'ün şüphe yorumsaması dediği şey tam olarak burada devreye giriyor. Yani söylenen her şeye inanmak yerine eleştirel olmak zorundayız.
Anlıyorum. Yani hem metinleri hem de eylemleri yorumlarken sürekli bir şüphe payı bırakmak lazım. Peki tüm bu yorumlama çabası sonunda nasıl bir şekil alıyor? Bir formülü var mı bunun?
Bir formülü yok ama bir formu var diyelim. Ricoeur, tüm bu anlama çabasının en nihayetinde bir anlatı, yani bir hikaye anlatımı formunu aldığını söylüyor.
Yani en iyi anlama yolu masal anlatmak mı? <laughs> Bilimsel verileri bile masallaştırıyoruz.
Bir nevi, İnsan eylemlerini, istatistikleri veya o nesnel verileri tek başına anlamlı kılan bir şey yoktur. Onları anlamlı kılan şey bir anlatısal kurgu içine, yani bir hikayenin içine yerleştirmektir. Tıpkı tarihte veya psikoterapide olduğu gibi bir terapist, danışanının hayatındaki dağınık olayları alıp tutarlı bir hikayeye dönüştürerek ona yardımcı olur.
Bir hikayenin sonu tahmin edilemez ama geriye dönüp bakıldığında olaylar dizisi kabul edilebilir ve anlaşılır olmalıdır. İşte anlama dediğimiz şey bu geriye dönük bakışla mümkün olur.
Bütün bu metinler, eylemler, hikayeler, sonunda vardığımız yer neresi? Ricoeur'ün bütün bu teoriden çıkardığı siyasi bir sonuç var mı? Yoksa bu sadece felsefecilerin kendi aralarında yaptığı entelektüel bir egzersiz mi?
Kesinlikle siyasi bir derdi var. Bu yorumsama felsefesi doğrudan liberal ve demokratik değerlere çıkıyor. Hoşgörü, diyalog, herkes için özgürlük.
Öyle mi?
Farklı yorumların olabileceğini kabul etmek, kendi yorumunun mutlak olmadığını anlamak tam da hoşgörünün temelidir. Ricoeur'e göre en akılcı devlet, çatışmaları ortadan kaldırmayı hedefleyen değil, o çatışmaların ifade edilip müzakere edilebilir kalmasına izin veren prosedürler icat eden devlettir. Yani bir nevi örgütlenmiş özgür tartışma devleti.
Kulağa harika bir ütopya gibi geliyor. Peki bu hedefe ulaştık mı? Tarihin sonu geldi mi? Artık rahatlayabilir miyiz?
Asla. Ricoeur'e göre özgürlüğü tarihte gerçekleştirme görevi, tıpkı kendini anlama görevi gibi hiçbir zaman bitmeyecek bir görevdir. Bu bir kesinlik değil, bir bahis, bir iddiadır. Bunun olacağına dair elimizde metafizik bir garanti yok. Bu, her neslin yeniden üstlenmesi gereken, sonu gelmeyen bir mücadele.
Bugünkü sohbetimizin sonuna geldik. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.
Önümüzdeki programda Marksist felsefelere başlıyoruz. İlk durağımız Sovyet Marksizmi olacak. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.